Evladı terör örgütü PKK tarafından elleri bağlanarak kaçırılan Vanlı anne Nazlı Sancar bir bayrama daha gözü yaşlı girdi.
Geziyorsun Şeyma. Senin 10 tane ayakkabın vardı, sen diyordun benim ayakkabım yok. Senin bir fotoğrafını gördüm, senin ayakkabın yırtıktı Şeyma. Kıyafeti al gel Şeyma. Şeyma ne olur gel bebeğim, ne olur. Seralarda yaşayan bir çocuksun Şeyma. Sen hiç kimseyle...
Çocukları terör örgütü PKK tarafından dağa kaçırılan ailelerin Diyarbakır'da başlattığı eylemin ardından Van'daki aileler de HDP il binası önünde eylemlerini sürdürüyor. Yaklaşık 3 yıl önce Diyarbakır'da, daha sonra Van'da eylemlerini sürdüren Nazlı Sancar, yaklaşık 12 yıl önce elleri bağlanarak öğrencisi Şeyma Sancar, HDP aracılığıyla yaklaşık 12 yıl önce kaçırılmıştı. Şeyma'nın annesi Nazlı Sancar ise uzun süre içinde kızını kaçıran terör örgütü PKK'dan almak için mücadele verdi.
Sen şimdi o katillerden nasıl yemek yiyorsun? Dağlarda aç mısın? Sen susuz musun Şeyma? Devlet sizin için büyük bir mücadele veriyor Şeyma. Ne olur gel kızım gel. Gelin sizi kandırıyorlar Şeyma. O yırtık ayakkabı benim yüzümün önünde gitmiyor.
Kızı ve kaçırılan diğer çocuklar için Diyarbakır'ın ardından Van'da da mücadele başlatan Sancar, bu Kurban Bayramı'nı da buruk geçiriyor. Kızının fotoğrafına sarılıp öperek bayramını kutlayan gözü yaşlı anne, evladının bir an önce gelip teslim olmasını istedi.
Ben HDP ile PKK ile mücadele veren bir anneyim. Defalarca kızımın peşinden gittim. Hiç kızımın peşini bırakmadım. Defalarca teröristlerin gece 12'de Katu Dağı'na tek başıma gittim. Belbukan'a gittim. Hiç HDP'den PKK'dan korkmadan, yılmadan, usulmadan ben bunlardan mücadele edeceğim. 13 yaşında, 12 yaşında, 8 yaşında, 9 yaşındaki çocukları annesiz büyütürsünüz. Anne baba olmayınca hani onların bayramı nasıl olacak? Şeyma burada olduğu zaman zaten bayramlarımız çok neşeli geçiyordu. Farklı geçiriyorduk. Şeyma kalkıyordu, tatlıyı açıyordu, alışverişe gidiyordu. Misafirperverliği vardı. Çok uslu bir çocuktu. Çok, yani Şeyma gibi zaten çocuk yoktur. Benim Şeyma'mı zorla elini kolunu bağlayarak kendi yanında da şu anda kendi yanında da zorla tutuyorlar. Bir çocuk teslim oldu. Dedi hala senin kızın orada rehinlidir. Şeyma'yı görmüştü. Hala benim kızım orada rehinlidir. Benim kızımı zorla tutuyorlar. Çünkü biz HDP'yi istemiyoruz, sevmiyoruz. Bizden ne istiyorlar?
Bizim bu fakir fukaların çocuklarını göndersin. Bütün dağdaki çocuklar için tek bir çocuk, tek bir terörist dağda kalana kadar, sonsuza kadar bu haklı mücadelemizi devam edeceğiz. Şeymam eğer beni duyuyorsa, beni görüyorsa gelsin devlet güçlerimize teslim olsun. O Şeyma'nın yeri değil. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Artık kör oldum. Sen biliyorsun ben hastayım kızım. Ben mide kanseriyim Şeyma. Ben kimseye de söylemiyorum Şeyma. Ben çok hastayım kızım, ne olur gel. Ben sen gelmeyene kadar da ben tedavide görmeyeceğim Şeyma. Gerçekten ben çok hastayım. Ben senin için ayakta duruyorum. Senin için sonsuza kadar da mücadele edeceğim Şeyma. Ne olur biz hepimiz senin kahrından öleceğiz Şeyma. Ne bayramlarımız var, ne seyranlarımız var Şeyma. Kolsuz bir insanım Şeyma. Benim her zaman bir yanım eksiktir Şeyma. Sen burada olunca bizim bayramlarımız çok farklıydı Şeyma. Ne olur Şeyma gel. Gel kızım, sen belki diyorsun ki 12 yıldır ben oradayım, ben gitsem ailem beni kabul etmeyebilir. Öyle bir şey yok Şeyma. Sonsuza kadar benim kapım, benim ciğerim sana açık. Ama sen anneni duyuyorsan, görüyorsan gel Şeyma. O senin yerin değil Şeyma. Gel ne olur Şeyma. Ben sana kurban olurum Şeyma. Senin anan sana kurban olsun.